En basit haliyle feminizm nedir? Feminizm, kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olmasını savunan bir harekettir. Bu eşitlik, eğitim, iş hayatı, siyaset, sağlık ve toplumsal hayat gibi her alanda geçerlidir. Feminizm sadece kadınlar için değil, toplumdaki herkes için adalet ve eşitliği hedefler. Tarihi 19. yüzyılda kadınların oy hakkı mücadelesiyle başlar. Günümüzde ise feminizm, cinsiyet ayrımcılığına, eşitsizliğe ve toplumsal baskılara karşı çıkan bir hareket haline gelmiştir. Bu hareketin temel amacı, kadınlara yönelik ön yargıları ortadan kaldırmak ve herkesin hak ettiği özgürlüğe sahip olmasını sağlamaktır. Ancak feminizm, erkek düşmanı bir hareket değildir. Tam tersine eşitliğin herkesin hayatını iyileştireceğine inanır. Feminizm sadece bir kavram değil, aynı zamanda daha adil bir dünya yaratma çabasıdır. Sizce feminizm neden önemli? Yorumlarda paylaşın.